Alın bunu evine götürün. Yarın seni çağırtacağım Sadullah. Benden haber bekle. Sen tehlikeli bir çocuksun. Çok tehlikeli bir çocuksun.
Kendimi yedirtmem. Sadece o zaman tehlikeli olurum.
Hakkı Bey, altınlar bulundu. Evet, gönderiyorum. Çalanlar da bulundu. Ben ilgileneceğim. Numaranı beğendim. Aklın işliyor. Korkusuzsun. Kimsenin gözünün yaşına bakmıyorsun. Senin gibi birinin bizimle birlikte olması iyi. İhtiyara iyi bir ders verdin. Onu biraz dinlendireceğiz. Ama işler beklemez. Sadullah'ın takip ettiği birkaç büyük arsa işi vardı. O işleri sana paslayacağım. Bakalım onların altından kalkabilecek misin?
Bana güvenebilirsiniz Nihat Bey.
Hadi bakalım. Yarın gel konuşalım.
Nasıl rahatlatabilirim sizi?
Bundan sonra sadece benimsin güzelim. Senin başkasıyla ya da bu genç sevgilinle selamlaştığını bile görürsem gebertirim seni.
Ben senin benimle uğraşmak neymiş gösteririm ben sana.
Ne oldu baba?
Delik deşik edeceğim seni.
Baba ne yapıyorsun?
O yiğit itini kalbura çevireceğim.
Baba!
Yiğit'le ilgili yeni bir sürpriz istemiyorum. Öyle tipler başıboş bırakmaya gelmez. Gözünüz üstünde olsun.
Emredersin abi.
<laughs> Bak bak artiste bak ya. <laughs> Çekmiş altına arabasını yine. Havalı ya. <laughs> Baba dur yapma. Baba! Yiğit! Yiğit! Silah var!
Nasıl? Sana söylediğim gibiymiş değil mi? Benimle aşık atamayacağını söylemiştim sana değil mi? Ha?
Baba dur! Karnımdaki çocuğun babası o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.